Hayatı oyun olanların platformu Mister Noob'dan herkese selamlar. Oyun dünyasında şatafatlı büyük yapımlar olduğu gibi nadide bağımsız yapımlar da elbet bulunuyor. Daha kısıtlı bütçelerle, daha düşük bir iş gücüyle tüm şartları zorlayarak oyunculara ürün sunan firmaların değerlendirebileceği belki de en büyük fırsat Steam Next Fest geldi ve geçti. Biz de Misternoob ekibi olarak Steam Next Fest'te ilgimizi çeken Türk oyunlarını bir listede topladık. Hazırsanız başlayalım. İlk oyunumuz Digs. Oyunumuza ismini de veren Digs'ler elmaslarımıza göz dikmiş. Maden arayışınızda sizlere engel olmak isteyecek bu canlılara karşı koymanın sırrı ise yine madenlerde. Çeşitliliğin, rastgeleliğin içerisinde bulduğunuz kuleler, tuzaklar arasında yapacağınız seçimler ve stratejiler roguelike Tower Defense oyununun temelini oluşturuyor. The Unfettered. on beş kişilik bir ekip tarafından Unreal Engine dört ile geliştirilen The Unfettered bir aksiyon rol yapma oyunu. Souls-like türünün etmenlerini barındıran yapım gizemli bir savaşçı kadın etrafında şekillenmekte. Fantastik bir evrende şeytani ruhlara karşı bir macera yaşamak istiyorsanız seçilmiş kişi Luna sizsiniz demektir. Missiles Away. Bir uzaylı ırkının istilası sonucu insanlık kritik saatlerle baş başa. Roguelike elementleri sağ olsun çeşitli özellik ve güçlendirmelerle adeta bir atak helikopteri rolüne bürünüyoruz. En azından bir atak helikopteri pilotuna. Uzaylı patlatmalı akıcı bir F P S oyunu arayışındaysanız Missiles Away doğru bir tercih olabilir. Demolition Party. Az önce bir atak helikopteri olduk. Sıra ise şimdi araba olmakta. Üstelik bu sefer tek başımıza da değiliz. Arkadaşlarımız da araba. dört kişiye kadar desteklenen co-op parti oyunu Demolition Party sona kalan tek bir araba olana kadar devam ediyor. Sona kalmak içinse yapmanız gereken oldukça basit. Patlamayın ve lava düşmeyin. Survivors of the Dawn. Araba ve atak helikopteri olduktan sonra artık insan bedenine dönmenin vakti geldi. Survivors of the Dawn, dünya topraklarının da dışında geçen bir intergalaktik macera sunuyor. Karşımıza çıkan yaratıklara peynir ekmek gibi mermi yedirerek ilerlediğimiz savaşlar seçimleri de beraberinde getiriyor ki böylelikle hikayede ilerleyebilsin. Bu seçimlerin oynanış tipinize etkisiyle de hayatta kalma zorluğunu belirlediğini söyleyebiliriz. Scions: Battle Eternal. Scion, ölümden sonra ruhları birer yıkım silahına dönüştürülen kişilere verilen isim anlamına gelmekte. Düşmanlarla karşılaşarak yeni Scion'lar, yetenekler, haritalar, silahlar ve büyüler açmak genel amacımızı oluştursa da bununla sınırlı değil. Yeteneklerimiz daha güçlerini oluşturmak üzere birleştirmek, düşmanlarla olan karşılaşmaları daha ilgi çekici kılıyor. Steam Next Fest'te bulunan roguelike yapımlar arasında öne çıkan Scions Battle Eternal, oyuncuları zindanlarına davet ediyor.
Borderwatch. Önerilerimizde dünya topraklarına henüz geri dönmemizle beraber Borderwatch karşılıyor bizleri. Ancak tek karşılayan Borderwatch değil. Zombi benzeri enfekte yaratıklar sürü sürü peşimizde. Kısıtlı silahlar ve kaynaklarla nasıl stratejiler uygulayıp hayatta kalmak sizin ve elbette arkadaşlarınızın üzerine vazife. Ankara başta olmak üzere Abu Dhabi ve elli birinci bölge gibi alanlar sürü sürü zombi ile oyuncuları beklemekte. Compass of the Destiny İstanbul. Mekandan mekana atladık. Sıra geldi artık zamandı bir değişikliğe gitmeye. Compass of the Destiny İstanbul isminden de anlaşıldığı üzere İstanbul'da geçiyor. Ancak on yedinci yüzyıl Osmanlısı'nda. Bol bol gizem, bulmaca çözüp düşmanlarla yüzleşeceğiniz macerada pek çok olay da gerçeğe dayanmakta. Fıtrat alemine geçebilmenizi sağlayan pusula yapım boyunca pek çok işleve sahip olacak. R P G elementlerini hack and slash bir oynanış ile birleştiren oyun Steam Next Fest'te oldukça dikkat çekiyor. New Cycle. Kıyamet sonrasını konu alan New Cycle, insanlığın yeniden medeniyete ulaşma sürecini birinci elden deneyim etme fırsatı sunuyor. Geliştirici Core Engage'in ilk projesi olmasına rağmen grafik ve detay açısında da kuvvetli görünen yapım stratejilerinizi bir sınava tabi tutacak. Halkınızın ihtiyaçlarını karşılamak koşuluyla şehrinizi kademe kademe büyütmek siz yeni yaşam döngüsü kurucusunun elinde. New Cycle ile de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın ve oyunla kalın.